Ülkenin içinde bulunduğu ekonomik kriz sebebiyle asgari ücretlerde artışlar yapılmaktadır. Buna bağlı olarak belediyelerde yapmış oldukları sözleşmeleri güncellemektedirler. Şanlıurfa Belediyesi bünyesinde çalışan taşeron işçilerine enflasyon farkının verilmemesinin nedeni nedir? Zaten maaşları düşük olan taşeronun ekonomik kriz yokmuşçasına çalıştırılmasına HDP grubu olarak doğru bulmuyoruz.
Şimdi halkımızın çok büyük mücadele vermektedir. Sürekli yükselen enflasyon karşısında insanlar geçinmemektedir. İşçi, memur, emekli herkese zam yapıldığı halde Büyükşehir Belediyesi sözleşmesini bahane ederek neden taşeron kadrolu işçilerin özellikle yövmesi çok düşüktür, hala neden zam yapılmamaktadır? İki, taşeron kadrolu çalışanların bu durumu ne kadar devam edecektir? Yeni ek bir protokolle sözleşme yenilecek mi? Ve önemli olan üçüncü şey ise özellikle Şanlıurfa AK Parti ilçe belediye başkanların işçilerin anayasal hakkı olan sendikalı olmalara karşı oluyorlar. Çalışan işçilerin e-devlet şifreleri ellerindedir. Alıp da kendi istedikleri sendikaya üye yapıyorlar. Bununla ilgili elimizde belge ve kanıtlar da vardır. Bunu mecliste kamuoyuna, basına da açıklayabiliriz.
İşçiler sendikaya üye olmaları, olmamaları ve iş saatleri içinde işçi kuruluşlarının faaliyetlerin bulunmalarından dolayı işten çıkartılamaz veya farklı bir işleme tabi tutulamaz. Bu haksızlıkları yapan işveren sendikaları bu iş kanuna, iş hukukuna karşı ayrımcılık politikasının uygulanmamasının gereklerinin yerine getirilmesini önemle talep ve arz ediyoruz.
Sayısız mesaj geliyor böyle bize. Muhakkak ki sizlere de geliyordur. Ama altı çizilmesi gereken nokta şu. Eski bir sendikacısınız. Sendikalarla yönetimler arasında yapılan sözleşmelerin hiçbiri devletin kanun ve yasalarından üstün değildir. Ama şu anda bütün sendikalı içerideki taşeron ve işçi arkadaşlarımıza gelen sendikadan mesajlar var. Geçen sene yapmış olduğumuz sözleşmeden dolayı enflasyon farkı verilemiyor diye. Bu mesajın gönderilmesi bile suçtur Sayın Başkanım. Lütfen bu hatadan dönün. Bu emekçi kardeşlerin haklarını kendilerine iade edin başkanım. Saygılar sunarım.
Peki, teşekkür ediyorum. Buyurun.